Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli Yemin dizisi severler, Gökberk Demirci'ni beğenenler, iki güzel aşık Özge Yağız ve Gökberk Demirci birlikte her paylaşımları sevilerek izleniyor. Buyurun sizler için yeni ve güzel paylaşımları sunuyoruz. Tatilden sonra diziden ayrılan güzel oyuncumuz Özge Yağız, partneri ve sevgilisi Gökberk Demirci'ni hiç yalnız bırakmıyor. Hep yanında ve güzel fotoğraflarını sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin, iyi seyirler sizlere.